Değerli basın mensupları, insanların kazanılmış haklarının kanun yolu ile ellerinden alındığı, kamu çalışanlarının karakterlerinin köreltildiği, herkesin tek tip düşünmeye zorlandığı bu dönem herhalde Cumhuriyet tarihinde görülmemiştir. Bu bir fecaattir. Bu bir fikri soykırımdır. Bu bir tasfiye hareketidir. Bu ötekileştirmenin en somut göstergesidir. Bu insan kaynakları israfıdır. Yöneticiler için yapılan değerlendirme sonucu özellikle Bozüyük ve Söğüt ilçeleri başta olmak üzere Bilecik'in tüm ilçelerinde iktidara yakın sendikanın üyesi olmayan yöneticilere ilçe Milli Eğitim Müdürlüklerince negatif ayrımcılık yapılmıştır. İlçe Milli Eğitim yöneticileri değerlendirecekleri okul ve kurum müdürlerini sağlıklı bir şekilde değerlendirebilmeleri için öncelikle onlarla beraber çalışması, onların performansının yakından görmesi gerekir. Oysa ki bu değerlendirmeyi yapan yöneticilerin hemen hemen hepsi ya rotasyonla ya da ilk atamayla göreve gelmişlerdir. Mahkeme kararı ile iptal edilen mülakat puanlarına göre atanmış acemi şube müdürlerinin daha kendi durumlarının ne kadar hukuki olduğu tartışılırken verecekleri puanların ne derece hukuki olduğu zaten ayrı bir tartışma konusudur. Yine Yenipazar ve İnhisar İlçe Milli Eğitim Müdürlüklerinde ilçe Milli Eğitim Müdürleri bu ilçelerde şube müdürleri olmaması sebebiyle 2 veya 3 kişinin yerine puan vermiştir. Bazı ilçelerde de değerlendirme yapan acemi şube müdürleri hayatlarında hiç okul müdürlüğü yapmadıkları halde tanımadıkları okul müdürlerine puan vermişlerdir. Yine başta İl Milli Eğitim Müdürü olmak üzere İnhisar, Osmaneli, Gölpazarı ve Yenipazar İlçe Milli Eğitim Müdürleri ile Söğüt İlçe Milli Eğitim Şube Müdür Vekili, iktidar yanlısı sendikanın yönetim kadrolarında görev almış kişilerdir. Bu kişilerin tarafsız olamayacağı açık olmasına rağmen okul müdürlerimiz bu kişiler tarafından değerlendirilmiş ve puanlanmıştır. Söğüt İlçe Milli Eğitim Müdürü'nün malum sendikanın ilçe temsilcisi gibi çalıştığı herkesin bildiği bir şeydir. Bu kişinin tarafsız olmadığı 4 Türk Eğitim Sen üyesi okul müdürünü puanlaması ile bir kez daha tescillenmiştir.
Bozüyük İlçe Milli Eğitim Müdürü çok kısa bir süre önce göreve başlamıştır. Her ne kadar daha önce Bozüyük'te okul müdürlüğü yapıyor olsa da değerlendirdiği okul müdürleri ile ast üst statüsünde çalışmadığı için sağlıklı değerlendirme yapması mümkün değildir. Kaldı ki tarafsız da değildir. Bir önceki Bozüyük İlçe Milli Eğitim Müdürü'nden bazı okul müdürlerine düşük puan vermesi istendiği, İlçe Milli Eğitim Müdürü'nün bunu kabul etmediği için görevden alındığı iddialarını daha önce dile getirmiştim. Yeni Milli Eğitim Müdürü yaptığı puanlama ile bu iddiaların doğru olduğunu tescillemiştir. Gerçekten derken oğlum neredesin ya? Yani buraya bırakacağız. Tamam. Tamam. Ben size teslim edeyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane resmi yazı. 7 tane değişik yersi suç duyurusu. Zarfı da bırakayım. Kaydını yapar, havalesini yaparsınız. Teşekkür ederiz.
Ne zaman gelecek?
O 3'te ancak.
Ya, müdür yardımcılarından kim var?
Şu an bilmiyorum.
Bir dakika. Müdür Bey'in haberi var. Kendisi de bekleyecekti ama bunları müdür Bey'e ulaştırırsınız. Tabii cevaplarını da bekliyoruz.
Tamam hocam, ben iletirim kendisine.
Teşekkür ederim.
Tamam.
Şey yaparız ya, bir şey lazım olsa da
Tamam. Müdürüm, kartımı bırakayım ister arkadaşlarımız. Hepinize teşekkür ediyorum. İnşallah bir sonraki etkinliğimizde buluşmak üzere.